Ülke genelindeki günlük koronavirüs vaka sayısının son bir ay içerisinde hızla 4000'den 22 bine tırmanması iş dünyasını tedirgin etti. Denizli Ticaret Odası Başkanı Uğur Erdoğan'dan da hayati derecede önemli bir çağrı geldi. Başkan Erdoğan tüm Denizli'ye seslendi. "Hastalanmamak için kolları sıvayalım, aşımızı olalım" dedi. Denizli Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Uğur Erdoğan, görev sürelerinin koronavirüs salgını nedeniyle iş dünyasının en zor zamanlarından birine denk geldiğini, ancak her türlü zorluğa rağmen yılmadıklarını ve var güçleriyle çalıştıklarını söyledi. Bu sayede girişimciliğiyle bilinen Denizli iş dünyasının adını pandemi döneminde de tarihe yazdırmanın gururunu yaşadıklarına dikkat çekti. Başkan Erdoğan açıklamasında "Halkımıza önemli bir çağrım var. Bundan sonra da yeniden kısıtlamalara maruz kalmamak, iş yerlerimizi kapatmamak, işimizden, gücümüzden ve kazancımızdan olmamak için, zorda, darda kalmamak, hastalanmamak için kolları sıvayalım, aşımızı olalım, pandeminin en zor döneminde bile üretim ve hizmeti aksatmamak için işlerinin başında kalan ekonomimizin kahramanlarına destek olalım" ifadelerini kullandı.